Ganidir aşk ile gönlüm, ne malim ne menalim var. Ne vaslı yâre handanam, ne hicrandan melalim var. Ne sağ olmak muradımdır, ne ölmekten kaçar canım. Cihanda hastayı aşk olalı bir hoşça halim var. Ben ol hayranı aşkam ki yitirdim aklu idraki. Ne alemden haberdaram, ne kendimden hayalim var. Ne meyli külbeyi ahzan, ne tanı sohbeti yaran, ne tanı zahidi nadan, ne cengü ne cidalim var. Cihan fanidir ey Yahya, huvel hayyu huvel baki, değişmem atlası çarha, benim bir köhne şalim var. Hayat istiyor değilim, ölmek istiyor değilim. Ne verilirse ona razıyım, işte rıza. Çünkü ancak razı olandan razı olunur. Sen razı değilsen senden nasıl razı olunsun? Verilene razı ol ki senden de razı olunsun, kusurların örtülsün. Mani değil merasimdeki kusurumuz, tek olmasın kavaidi ihlas bertaraf demişti Nabi merhum.